Merhaba, bugün evde yaş pasta yapacağım. Kolayından, en pratiğinden. Bunun için dört tane yumurta beyazını kabıma aldım. dört tane yumurta sarısını da ayırdım. Yumurta beyazının üzerine çok az mercimek tanesi kadar tuz atıp biraz çırpacağım. bir dakika kadar çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı şeker. Bununla da şeker iyice bembeyaz kar tanesi olana kadar çırpacağız. Kas katı olacak. Yumurta bembeyaz olana kadar güzelce çırptım. Yani gayet katı. Şöyle yaptığımızda buradan düşmüyor. Şimdi bunu bir kaba koyacağım yumurta beyazları. Çırptım yumurta beyazını. Şöyle bir kaba aldım. Şimdi yine aynı kaba dört tane yumurta sarısını ve üzerine iki çorba kaşığı şekeri alıp çırpacağım bunu da güzelce beyazlaşıncaya kadar. iki dakika kadar yumurta sarılarını da çırptım. Şimdi içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar ılık su. Bunu da şöyle hafif bir karıştıracağım. Şimdi içerisine yarım su bardağı nişasta ve yarım su bardağı un, yani toplamda bir su bardağı olacak şekilde güzelce bunu daha önce elerseniz daha iyi olur. Bunu koyuyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyip yavaşça çırpacağım. Evet, kakaolu harcımızı da çırptık. Böyle oldu. Şimdi yavaş yavaş içerisine üç seferde, hepsini tek seferde eklemiyoruz. üç seferde yumurta beyazını koyup yavaş yavaş karıştırarak yediriyoruz. Dıştan içe doğru. Fazla haldır huldur karıştırıp da e, yumurtanın beyazının köpüğünü öldürmüyoruz. Evet, pandispanyamızın kıvamı bu şekilde. üç kere de koydum. Yavaş yavaş köpüğünü söndürmeden karıştırdım. Şimdi bu arada da fırın ısınıyor. yüz altmış dereceye ayarladım. yüz altmış yüz altmış beş derece. Şu anda da ısınıyor. Hemen bunu kalıbımıza döküyoruz. Yani kalıbın da altına böyle bir yağlı kağıt geçirdim. Harcımı döküyorum şimdi.
Böyle koydum ve iki kere böyle iki üç kere düzleştirmek için bu tepsiye bırakıyorum. Şimdi ısıtılmış fırına veriyorum. Pandispanya gayet güzel kabardı. Şimdi pandispanyayı fırından çıkar. Evet, pandispanya pişti. Pandispanyayı bir telin üzerine ters çevirip soğumaya bırakacağım. Evet, bu şekilde ters çevirdim ve soğumaya bırakıyorum. Hazırladığım kremayı soğuttum. üç dört saat kadar balkonda. Şimdi üzerine bir paket krem şanti. Bunu güzelce çırpacağım. Kremayı güzelce çırptım. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi hemen keki keseyim. Kekim burada. Hemen kekimi de bayağı dinlendirdim. İyice soğudu. Zaten o kadar yumuşak ki. Kremam da hazır burada. E, iki muz, bir avuç kadar da çilek küçük küçük doğradım burada. Onu da kekin ortasına koyacağım. Şimdi hemen kekimi ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle göstereyim hemen. Kalınlığında bu kadar. Buraları bayağı bir batırdım ama keki ortadan ikiye böldüm. Yani benim kekim çok yumuşak ve nemli. Yani şöyle dokunduğunuz zaman zaten anlayabilirsiniz. O yüzden ben üzerine ayrıyeten süt dökmeyeceğim. Hemen direkt kremayı koyacağım. Muz ve çilekleri koyduktan sonra üzerine şöyle biraz Antep fıstıklı draje, bir avuç da damla çikolata. Şimdi üzerine diğer kekimi koyacağım. Kalan keki, keki üzerine koydum. Kalan kremayı da üzerine böyle güzelce yayacağım. Pastanın üzerindeki kremasını güzelce pastaya yaydım böyle. Artık bundan sonra üzerini süslemek size kalmış. Ama ben şöyle yaptım. Ee, Antep fıstıklı iki paket beyaz çikolatayı erittim. Ee, bir kaşık yardımıyla buraya döküp böyle uzun uzun şekiller verdim ve bunu buzdolabına koyup dondurdum. Yani buzdolabının alt tarafında dondurdum daha doğrusu. Bu derin dondurucuda değil. Bunları da pastamın etrafına böyle süs olarak yerleştireceğim.
Çikolataları yanlarına böyle dizdim. Şimdi diğer tarafta da yarım paket beyaz çikolatayı rendeledim. Bunu da komple pastanın üzerine döküp onun üzerine de çilek koyacağım. Pastamızın son hali böyle. Şimdi dolaba dinlenmeye alacağım. En az beş altı saat ya da bir gün, ne kadar çok dinlenirse o kadar iyi olur.
Onu hapse atacağım. Ölüm. O zaman dünyanın bir numaralı sanat hırsızı kim olur?
Pastamız hazır. İçini de göstereyim size. Şöyle iç dokusunu da hemen çatalla göstereyim. Pamuk gibi zaten keki hemen dokunmayla dağılıyor. Yapanlara afiyet olsun.